Hala yanımda zıplıyorsun gerizekalı ban seni.
Pembeleri bak.
Oğlum
pembelerin anasını
ya ben ne yaptım oğlum, gerizekalı mısın Sen
kanka? ittirdiniz ittirdiniz amını sikeyim.
Renk körü piç kurusu. Renk Körü piç kurusu.
oğlum. Renk körü değil.
Alttaki benim rengim değil.
Numaran yazıyor kanka.
Tamam mı? O alttaki Ayberk'in rengi. Ben onu ittiremiyorum.
Aşağıdayım, aşağıdayım.
Kolay kolay.
Kolay kolay.
Bak
kanka.
Bak.
Ya
bak, bak anlatıyorum. Ben, ben de kalsanıza bir, bir dakika sus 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 anlatayım, sus anlatayım. Herkes bir sırayla geçsin.
Anlat, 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 anlat,
Kırmızı ışık yanında duracaksın. Öne gel.
Hemen D'ye basıyor.
Baran en önden gitmenin anlamı ne orospu çocuğu?
Basmayın lan.
Amına kodum verelim piçi, sikerim seni, şarkında sikerim seni de sikerim lan.
Tamam.
En alt bir, en üst bir. Tamam mı? Bu kadar. Go.
En üst bir.
Altı siktir git.
En alttık. Altın malmunu kim?
Yürüsene yeşil kardeşim. Yeşil.
İttirmenize gerek yok, ittirmenize gerek yok, yok.
Kanka nasıl ittireyim? Kafamı çıkamıyorum ki. Karı pembe ittirildi zaten. Ben nasıl çıkayım ki?
Kanka ben ittirdim de Barış pişi yüzünden ittirdim.
Arkadaşlar.
Kanka.
Zıplama. Bana dedi orada zıpla diye. Bana dedi orada zıpla diye.
Kırmızı
Sen az önceki gibi kırmızı ışık yandığında duracaksın.
Öldürmesin diye zıpla dedi ona.
Evet. Ya kırmızı ışık sülüğü geçmemiz lazım.
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir çözelim, Öyle devam edelim. Bir dakika dur bir çözelim. Eray bir dur bir.
Kolay kolay.
Kolay kolay.
Bak
kanka.
Bak.
Ya
Bak, bak anlatıyorum. Ben, ben de kalsanıza bir, bir dakika sus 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 anlatayım, sus anlatayım. Herkes bir sırayla geçsin.
Anlat, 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 anlat,
Kırmızı ışık yanında duracaksın. Hani az önceki kırmızı kızarıyordu ya. Dur. Aman Herkes durdu ya.
Chat bile durdu amına koyayım.
Hareket eden Obito fanı.
Ya kanka Dedim ki girerim <laughs> dedim ya.
Baran.
Oradan girerim dedim ya.
Ulan, Ulan.
Oğlum sen girsen de arkadakilere yine şey oluyor ki.
Hayır işte girdiğimde sizi salar anlamında.
Bak üste çıkma Rami, üste çıkma Rami.
Tamam yavaş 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 yavaş. Çok zor değil, çok zor değil. Tamam tamam.
Bak şu an Baran uyandırıyordu. Yeşil dalga gördün
Yo yo tamam tamam sıkıntı yok.
Ne? A ile D ile ileri geri yapabiliyorsunuz.
Allah Allah ya.
Allah Allah.
Yarra yedik. Yarra yedik.
Of ya.
Pico, Pico Park bu kadardı arkadaşlar.
Ya bunu neden yaparsın ki ya? Bunu neden yapar? Bunu
Sağ sağ yapış, sağ yapış, sağ yapış.
Ya kafanı sikeyim aptal.
Chat'e bak hadi.
Abicim.
Vallahi zor değil bak. Harbi diyorum zor değil.
Birinin beyni çalışsa öbürününki iflas ediyor amına koyayım.
Ama en önden niye gidiyorsun? Amına
Önde yarak mı var köşenin önünde? Be amını siktim. Götünü attı mı var?
Geri gel Eray, geri gel. X-Kral
Bekle biraz işte.
Öne gel.
Hemen D'ye basıyor.
Biraz
Baran en önden gitmenin anlamı ne orospu çocuğu?
Basmayın lan.
Amına kodum verelim piçi, sikerim seni, şarkında sikerim seni de sikerim lan.
Rami birazcık geri gel.
Geri zekalı mısınız?
Mavi
Gir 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 gir.
Lan koş git Eray. Eray.
Ha bitirdik ya, ne yapıyorsun amına?
Eray ne yapıyor?
Girdim zannettim, girdim girdim. Psikolojik baskı uyguluyorsunuz. Girdim zannettim kanka. Yemin ederim girdim zannettim ya.
Eray trollüyor.
Amına kodum sala.
Niye başlamıyor?